Profesör Doktor Süleyman Özdemir, halihazırda Bandırma 17 Eylül Üniversitemizin rektörü olarak görev yapıyorum. Üniversitemiz resmi olarak 23 Nisan 2015 tarihinde kuruldu. Yükseköğretim alanında eğitim öğretim faaliyetlerine devam eden lider üniversitelerden bir tanesi. Yani Bandırma 17 Eylül Üniversitemizin merkez kampüsünde gerçekten çok güzel bir kampüs ortamı oluştu. Laboratuvarlarımız özellikle sağlık bilimleri ve mühendislik alanı başta olmak üzere kurmuş olduğumuz laboratuvarlarımız yine grafik tasarım ve bilgisayar bilimleriyle ilgili olarak en modern ve en güçlü, en donanımlı laboratuvarlar. Yerleşkemizde sınıfından laboratuvarına, yemekhanesinden eğlence mekanlarına çok güzel bir eğitim atmosferi oluştu. Tercih yapacakları zamanlarda özellikle öğrenci arkadaşlarımızın üniversitemizi gelip görmelerini, üniversitemizin web sitesini ziyaret etmelerini, velileriyle birlikte bizleri ziyaret